Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Nisan günlerden Salı. Çalışma hayatımız devam ediyor tüm hızıyla. Yarın da e, çarşamba günü yine aynı çalışmalarımıza devam edeceğiz. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günümüz var. Onu kutlayacağız ve Cuma günü, iki Mayıs Cuma günü çalışmalarımızı yapıp iki günlük izinimize çıkacağız. Benim YouTube kanalım var arkadaşlar. Zaten videolarımdan denk gelirseniz görürsünüz. Like'larınızı bu şekilde bekliyorum. Ee, yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, videolar hakkında. Ee, kısacası desteklerinize muhtacım diyebilirim. Şimdiden e, abone olup desteklerini benden esirgemeyen abonelerime çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi katlanarak e, devamını bekliyorum. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.